Çocuklarımız, ailemiz ve insanlık için Büyük Aile Platformu'nun bu sessiz yürüyüşünü, Büyük Aile Buluşması'nı canı gönülden desteklediğimi belirtmek isterim. Bu önemli yürüyüşte oradan olan, uzaktan, gönülden destek veren bütün S T K oluşumlarını kutluyorum. Cinsiyetsizlik propagandası yasaklanmalıdır bağlamında düzenlenen bu buluşmaların ne derece önemli olduğunu bugüne kadar katıldığım tüm platformlarda dillendirmekten çekinmedim. Aynı şekilde burada konuyla ilgili düşüncelerimi bilimsel veriler ışığında tekrar etmekten çekinmeyeceğim. Gay, lezbiyen, akışkan cinsiyet olarak bilinen bu hareketin iki boyutu var. Bir cinsel özgürlük boyutu, diğer boyutu da sosyopsikolojik boyutu. Özellikle bin dokuz yüz altmışlardan sonra cinsellikle ilgili roller değişmeye başladı. Özgürlüğün bu kadar yaygınlaşmasından sonra cinsellik bir roldür, bir kimliktir, cinsel kimlik vardır. Yani cinsiyetsizlik akımı neden çıktı ve artıyor? Özellikle iki binli yıllarda A B D'de cinsiyetsiz bir papazın başpiskopos olması üzerine çok daha fazla tartışıldı. Ondan sonra daha çok arttı. Buna Hristiyan çevreler bir alternatif üretemediler. Çünkü kilise bu konuda masum değil. Böyle bir durumda insanlar da kendilerini eşcinsellikle ilgili sorgulamaya başladılar. Özgürlüğün yeni bir alanı ortaya çıkmış oldu. İşin sosyopsikolojik, e, biyolojik tarafına girer, girersek cinsiyet kimliği durumu genetik değil, epigenetik diyoruz. Epigenetik ise çevrenin yetiştirme tarzlarının genetik polimorfizm yapmasıdır. Ve bu değişebilir. Tamamen genetik olmadığıyla ilgili kanıtlar var. Özellikle iki bin on dokuz Nature dergisinde, Science'da yayınlanan bir makale var. dört yüz yetmiş yedi bin kişinin cinsiyetle ilgili genleri incelendi. Oxford'un, Harvard'ın içinde olduğu büyük bir çalışma bu. O çalışma yayınlandı. Nature No Gay Gen olarak internette araştırıldığında görülebilecek bir çalışma bu. Buradan cinsiyetle ilgili kadın ve erkek dışında acaba üçüncü bir cinsiyet var mı? Bunlarla ilgili bilimsel kanıt var mı diye araştırıldı ve bilimsel kanıt bulunamadı. Bunun bugün aksi söyleyenler bilimsel olarak temelsizdir. Hatta bırakın doğrulamayı, yanlışlandı dahi diyebiliriz. Üçüncü cinsiyet diye bir şey yok. Bu bağlamda ailenin önemine dikkat çekmek isterim. Anne baba ilişkisi iyi olan çocuklarda böyle bir yönelim olsa bile çocuk ilk özeniyor, bakıyor ve daha sonra vazgeçiyor. Onun için zayıf ailelerde gözüküyor bu durum. Ee, bu süreci zayıf aileler bağları, kötü arkadaş olmak üzerine iki tane kavram etkiliyor. Bunları düzeltebilmek önemli.
Bu sorunun çözümü anne babanın elindedir. Özellikle çocuk on yaşından önce anneye babaya cinsiyetle ilgili soru sorar. Anne baba ortak dil kullanırsa, benzer tutum geliştirirse çocuk böyle durumlarda anne babaya biyolojik, sosyolojik ve psikolojik olarak ihtiyaç duyduğu için ailenin doğrularını kabul etme eğilimindedir. Ama ergenliğe girmeyle birlikte özerklik, otonomi duygusu başlıyor. Çocuk o zamanlarda anneyi babayı sorgulamaya başlıyor. Anne baba ne derse zıttını yapmaya başlıyor. Çünkü çocuk ben büyüdüm demek istiyor. Çocuklarımızı susturmayalım. Çocuğun protest olması doğal bir şeydir. O yaştaki çocuğun kuzu gibi olması da sağlıklı değildir. Ergenlikten sonra tamamen farklı bir kişilik sergileyebiliyor. Ee, onun için soru soran, sorgulayan çocuk doğru yapıyordur. Çocuklarımızı susturmayalım. Bizim kültürümüzde su büyüğün, sus küçüğün kültürü var. Çocuğa sus sen anlamazsın, sen çocuksun, büyüklere cevap verilmez dediğin zaman çocuk içine atıyor, başka yerden öğreniyor, sosyal medyadan öğreniyor. Evde çocukla konuşalım. Bunu bilmiyorsak uzmanla konuşalım. Şu anda iyi veya kötü bilgiye ulaşmak çok kolay. Çok uzatmadan birkaç sözle bilim dünyası ile ilgili etmek isterim. E, bu çocuk böyle hissediyorsa böyle kalsın deniyor. Hukuk ehliyeti olmayan, annenin babanın doğal vasi olduğu, evlenme ve bankadan para transferi yapma yetkinliği olmayan bir çocuğa cinsiyet değiştirme yetkinliği var diyemeyiz. Akıldan çok hislerin hakim olduğu bu dönemde anne ve babanın hayır deme hakkı vardır. Türkiye'de bir belirsizlik var. Fazla da zamanınızı almamak adına sözlerimi burada noktalamak istiyorum. Yeniden tüm katılımcılarımızı yürekten selamlıyorum. Doğru yoldaki yürüyüşünüz kutlu olsun diyorum.